Anda bu. Ah, Allah Allah. Hadi Adem dur olmuyor. Adem dur.
Yapma.
Arda. Arda. Arda işine gidiyorsun.
Yapma.
Arda. Arda.
Baba.
Tamam yapmıyorum. Dur dur korkma. Bir dakika bir dakika ben de yapamadım.
Ay çok kötü oldu.
Allah Arda.
Arda çok kötü oldu.
Arda ne yaptı?
Bir daha, bir daha, bir daha.
Çekilin çekilin kenara, Arda atıyor. Arda nereye atıyorsun oğlum? Oğlum daha başlamadık yarışmaya. Ha?
Bugün biz TikTok hayat hileleri yapacağız.
Arda ne yapacağız?
TikTok hayat hileleri.
Evet arkadaşlar.
Aynen. Şimdi.
Şimdi biz bugün ne yapacağız biliyor musunuz arkadaşlar? TikTok'taki hayat hilelerini yapacağız. Bakalım başarılı olabileceğiz mi? Gerçek mi? Efsane mi? Bilmiyoruz. Bakalım.
Arkadaşlar şimdi ben okuyayım mı ilk önce?
Evet, ilk önce hangisini yapacağız zaten?
Gökçen.
Sen bize söyle bakalım.
Bardakta yumurta soyma.
Bardakta yumurta soyma yapacağız. O zaman hemen başlayalım. Ne dersiniz?
Evet.
Şimdi yumurtayı şöyle bir bardağın içerisine koyduk. Ve bardağın içerisinde elimizi kapatarak sallayacağız hızlı bir şekilde. Bakalım bardaktan bizim yumurtamız kolay bir şekilde soyulacak mı? Al bakalım Adem. Şimdi salla. Hızlı salla. Yukarı aşağı. Yukarı aşağı. Salla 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 salla. Salla salla. <laughs> Evet dur bir dakika, Arda deneyecek arkadaşlar. Arda dene bakalım bir.
Ee,
İçine doğru yap. Evet. Çalkala çalkala çalkala. Evet harika. Harika. Allah üstüne başına döktün Arda. <laughs> Bir dakika bakalım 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 olmuş mu Arda?
olmuş bence.
Bakalım. Bence olmamış daha. Şimdi sıra ben deneyeceğim biraz daha. Tamam mı arkadaşlar? Bakalım arkadaşlar.
Ancak kırılmış.
Bakalım oluyor mu? Çok kolay bir şekilde soyuluyor mu? Evet görüyorsunuz arkadaşlar. Bakın ne kadar kolay soyuldu yumurta. Görüyor musunuz?
Ay çok kötü kokmuş ya.
Evet. Demek ki bu hile gerçekten hayatta kullanılabilir bir hileymiş, değil mi?
Evet arkadaşlar, bu hayatta kullanılmış ama yumurtası, yumurtanız ıslanıyor maalesef.
Evet, arkadaşlar ilk hilemizi, hayat hilesini yaptık TikTok'ta gördüğümüz hilelerden. Hangisiydi o? Yumurtayı soyma numarasıydı bardakta. O gerçekten geçerli bir e, hileymiş. Hayatta kullanılabilecek bir hileymiş.
Ama yani yenmez, yenmez.
Yenmez mi? Bir şey olmaz ya, su sadece içindeki.
Yenmez, su kötü olur.
Arda sence? <laughs> O zaman ikinci hilemize geçiyoruz arkadaşlar.
Tabakta hareket eden
Tabakta hareket eden gülen yüz. Şimdi bunun için ne yapmamız gerekiyor arkadaşlar biliyor musunuz? Bir tane tabak, boş tabak. Bir tane keçeli kalem, bir de sıcak su gerekiyor.
tahtalı, tahta kalemi de yapın.
İstiyorsanız, istiyorsanız ilk önce bir gülen yüz yapalım içerisine. Ondan sonra sıcak suyu dökeceğiz. Bakalım o gülen yüz hareket edecek mi tabakta? Arkadaşlar Adem benim <laughs> çizdiğim gülen yüzü beğenmedi.
Bazı
Gerçekten çok kötüydü. Ama Arda daha önce daha güzel çizdi. Bakın şöyle göstereyim size. O zaman ben sıcak suyu getiriyorum arkadaşlar size.
Bazı örümcek adam gibi olmuştu.
Biraz örümcek adama benzedi. Evet, haklısın. Şimdi ben o zaman sıcak suyu getiriyorum. İçine dökeceğiz. Bakalım nasıl suyu döküyorum. İstiyorsan Aden sen dök ya da Arda döksün. Yavaşça yan, yan tarafından dök. Yanından dök. Yanından dök. Arkadaşlar biraz önceki denememiz olmadı. Aden suyu, suyu çok hızlı döktü. Ondan dolayı olmadı. Şimdi tekrar deniyoruz, tamam mı?
Ama sen dök.
Bu sefer bir ben dökeyim bakayım.
Babam dökeyim.
Bir saniye. Şöyle Arda'cığım. Şöyle döküyorum. Gerçekten şu anda gördüğünüz gibi bence olmadı.
Olmadı.
Bence bu hayat hilesi kabul edilemez. Geçerli bir hile değil. TikTok hilelerinden bunu o zaman saf dışı bırakıyoruz arkadaşlar. Şöyle yapalım. İkinci denememiz olan e, tabakta hareket eden gülen yüzü denedik. Olmadı. Onun yanına çarpı koydu Aden.
Tuz koyulmuş şişeyi dik durma dudur, durdurma denemesi.
Evet. Üçüncü sıradaki deneyimiz ne oluyor arkadaşlar? Tuz koyulmuş şişedeki şişeyi dik durdurma denemesi. Şimdi ben size şu şişeyi vereceğim. Tamam mı?
Ha ha.
Şu şişeyi şöyle fırlatacaksınız ve şöyle bak. Şöyle durdurmaya çalışacaksınız, tamam mı?
İçine su mu koydun?
Düz durma.
Yok, şu anda hiçbir şey koymadan deneyin bakalım nasıl olacak.
Düz durması lazım.
Olmadı. <laughs> Bir tane, bir tane daha dene. Şunu kenara alalım. Orası ıslandı biraz. Evet. Devam. Bir kere daha. Bak şöyle tutarsan daha rahat edersin.
Ya olmuyor.
Olmuyor mu?
Ben
Dene bak. Arda sen dene bakalım. <laughs> Evet Arda. Allah! <laughs> Arda'nın yüzüne vurdun Arda.
Ay ne biçim koyuyorsun?
Bir dakika, bir dakika, ben de yapamadım.
Ay çok hızlı.
<laughs> Ne oldu Arda? Allah, olmadı.
Bir
Olmuyor Arda.
Tamam.
daha, bir tane daha. Son.
Tamam, hadi bir tane daha yap bakalım. Tamam. Evet, harika oldu.
Yerde düz durdu.
<laughs> Yerde mi durdu? Emin misin?
Hayır durdurmamış.
Tamam, alalım o zaman onu. İçine tuz dökeceğiz. Tuz döktükten sonra bunun bu şekilde durduğunu iddia ediyor TikTok'taki ee, kullanıcılar. Diyorlar. Bakalım deneyelim nasıl olacak. Dök bakalım Adencim içine tuz. Evet.
Patlayacak baba.
Evet, tamam. <laughs> Tamam, gayet güzel. Dışarılara biraz döküldü ama olsun, biraz daha dökelim. Gerçi yani şu şekilde dökmemek imkansız dışarıya, <laughs> değil mi? Doğru. Evet, şimdi onu kapatalım Adencim.
Kapatmaksa her yeri dökülür.
Evet, şunu da kenara çekiyoruz. Evet, şimdi aynı şekilde aynı şekilde deniyorsun Adencim.
Çalkaladım.
bir, iki, üç. Ah, olmadı. Sıra sende Arda. Sen dene bakalım.
Ajan olmuyor bu deney ya.
Şimdi ben yapacağım, bakalım olacak mı? Allah, Arda.
Arda çok kötü oldu.
Arda ne yaptın?
Bir daha, bir daha, bir daha.
Arda nereye yaptın oğlum?
Hadi olmuyor.
Öyle değil. Bak bak bana bak, ben yapıyorum.
Ah ben de yapamadım ya.
Arkadaşlar bu deney olmadı.
Hadi bir daha sen dene. Hadi bir tane daha deneyelim, belki olur. Hadi gayret. Aa bir dakika, düzgün çeviremiyoruz. Bak. Hop. Allah olmadı, bir tane daha. Allah yine olmadı.
Dur dur.
Ay yine olmadı.
Ya.
Ah olmadı yine.
Ar- arkadaşlar bu sefer olacak.
Son deneyiş. Aa, oldu. <laughs> Oldu
Arkadaşlar
Ben
diyelim hadi.
olmadı.
de sıra, ben de sıra.
Oh. <laughs> Tamam Arda'da sıra hadi.
Ben de sıra.
Evet Arda at bakalım bir tane daha. Çekilin çekilin kenara, Arda atıyor. Arda nereye atıyorsun oğlum? Arda nereye atıyorsun? Arda nereye atıyorsun?
Arkadaşlar bu deney işe yaramadı.
Yine ben.
Bu deney işe yaramadı. Evet. Evet. <laughs> Arda hızını alamadı arkadaşlar.
Ben yine çık. Buna da çarpı koyuyorum.
Buna da çarpı koy, at Arda son kez. Arda bana atma. Arda! <laughs>
Arkadaşlar buna da çarpı koyduk.
Tamam, buna da çarpı koyduk. O zaman sıradakine geçiyorum. Bir sonraki hilemiz hangisiymiş? Telefon kamerasında damlacık. Nasıl olacak arkadaşlar biliyor musunuz? Şimdi bu telefonun kamerasını ben ters çevireceğim. Üstüne bir tane küçücük damlacık koyacağız. O sırada da videoyu açacağız. Biz gözümüzü yaklaştırdığımız zaman gözümüzün renginin değiştiğini göreceğiz. Sizce olur mu?
Olmaz.
Sizce, sence Arda?
O olmaz.
Olmaz mı?
Olur.
Bence olabilir belki ya. Ha?
Bak deneyelim.
Deneyelim mi?
Deney.
Hadi o zaman deniyoruz. Kameraya. Yaklaştır bakalım. Tamam, şimdi geri çekebilirsin. Tamam, tamam. Yavaş yavaş geri çek istiyorsan. Geri çek Arda'cığım.
Hayat hilesi olmadı.
Olmadı mı?
Olmadı.
Arda sence? Bence de olmadı. Arkadaşlar bunların hepsi fasafiso gibi geliyor bana. Sizce? Ha, ne dersiniz? O zaman bir saniye.
Bardakta yumurta soyma sadece bir çarpı.
Sadece yumurta soyma oldu.
Ayşe çöp şeyinde bence o da olacak çok sevdiğim şey.
Şimdi çöp poşetinin içine girip elektrik süpürgesiyle çekiyorsunuz. Tamam mı? Sonra siz böyle oturuyorsunuz. Ben sizi çekiyorum. Ondan sonra acaba yere düşecek misiniz oturduğunuz yerde, düşmeyecek misiniz onu kontrol edeceğiz, tamam mı?
Tamam.
Ya baba içine çekersiniz beni ya.
Nasıl?
Beni içine çekersin.
Nasıl çekeceğiz seni içine? Çekemeyiz içine. Deneme yapacağız o zaman. Tamam mı? Getiriyorum süpürgeyi. Şimdi bu çöp poşeti deneyimizi bir yapalım istiyorsanız. <laughs> Çöp poşetinin içerisine biz elektrik süpürgemizi yerleştirdik.
Hayır.
Acaba Aden çöp poşeti içinden düşecek mi? Deneyelim. Ardacığım çalıştırabilirsin.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Adem bir saniye. Şöyle tutman lazım. Şöyle. Bir saniye. Evet. Çekiyoruz. Çekmiyor galiba Adem. Bir saniye. Bir dakika, poşeti çekiyor şu anda bu. Ah, Allah Allah. Hadi. Adem dur, olmuyor. Şimdi sıra Arda'da. Allah, düşüyorduk. Başlatabilirsin. Arkadaşlar. Arda ne oldu? Nereye çekiyor? Arda şortunu mu çekiyor?
Hayır.
Olmadı bu bir türlü ya.
Poşeti çekiyor.
Ay iyi. Bir dakika Arda. Bir dakika, olmadı. <laughs> Olmadı. Arda dur. Arda gel buraya. Gel buraya. Gel, çekeceğim seni, çekeceğim. Olmadı bu. Olmadı, bir türlü yapamadık bunu. Arda. Arkadaşlar bu da olmadı nedense ya.
Ver bana.
Bence poşetle alakalıydı. Bir saniye, başka bir poşetle bakıp geliyorum.
Deneme daha yapıyoruz.
Yapıyoruz. Poşetimizle alakalıydı sanırım. Evet. Devam. Başla Adem. Evet oluyor arkadaşlar. Bakın oluyor, Arda ne hale geldi bak. Arda poşeti çekiyorsun. Arda gidiyorsun içine. Arda içine gidiyorsun.
Yapma.
Arda. Arda. Arda içine gidiyorsun.
Yapma.
Arda. Arda.
Baba.
Tamam yapmıyorum. Dur dur, korkma. Korkma. Arda gel buraya. Arkadaşlar bunu da beceremedik sanırsam. Ay olmaz, onu çekmiyor. Arda ne yapıyorsun? Arda arkadaşlar deneyi bıraktı, temizlik işine geçti arkadaşlar. Dışarıdan getirdi.
La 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 la.
Bak.
La la.
<laughs> Yerdeki poşetleri de çek. Çek onları da. Siyah şeyi de çek.
Yapma.
Bir tane daha var Arda orada. Onu da çek.
Temizlik işi.
Evet arkadaşlar biz... <laughs> Oh yere düşüyordu hadi.
Aa, Bir tane daha duruyorum.
Tamam tamam. Tamam, daha ekliyoruz. Hilelerin içerisine. Çünkü ee, yaklaşık beş tane hilemiz vardı. E, tiktok hayat hilesi. Bunlardan bir tanesini yapabildik sadece. Diğerlerinin hiçbirisini yapamadık. Sonuncuyu deneyeceğiz. Bakalım bu olacak mı arkadaşlar? Şimdi ben konuyu anlatıyorum. Evet Arda biraz gösteriyor bize. Ama o şekilde durmuyor Arda. Onu kırıyorlar. Getir bana. Getir bana. Dur Arda bir saniye bir saniye. Bir dakika. Şimdi şöyle ortadan kırdık. Burnunuzu getir, getir böyle Adem. Burnun üstüne koy. Koy. Bir dakika. Üfle şimdi diye dudağınla. Dönecek mi? Bir dakika. Dur dur. Şöyle koyalım. Evet. Üfle. <laughs> Üfle olmadı Arda da sıra Arda sen dene bakalım. Burnun üfle bakalım Arda. Üfle. <laughs> Üflesene, kafanı kaldırma.
Arda üfleyemiyor.
Üfle.
Arda çok güzel durduruyorsun ama <laughs> bir, sonra bir türlü dönmüyor. <laughs>
Bir tanesini yapabildik.
Bakın.
O da
TikTok hilelerinden yaklaşık olarak beş, bir tane de sonradan ekledik. altı tane deneme yaptık. Hangisi oldu sadece? Sadece bardakta yumurta soyma oldu arkadaşlar.
bardak.
Bardakta yumurtayı soyduk. Ama ondan sonra tabakta hareket eden gülen yüz olmadı. Şişeyi dik durdurmaya çalıştık. O da olmadı. Telefon kamerasında damlacık yapmaya çalıştık. O da olmadı. Çöp poşetin içine girip elektrik süpürgesiyle çekmeye çalıştık. Şimdi onu aslında yapabilirdik. Ama bizim elimizdeki poşet biraz kalındı.
Ama Arda'nınki bir oldu.
Biraz da küçüktü. Arda'nınkisi oldu. Çok iyi şey yaptık Arda'yı çünkü.
Arkadaşlar olur değil mi?
Bence olur. Olur diyelim ona. Ona olur işaretle istiyorsan Eden'cim.
Tamam.
En alttaki. Bir üstteki de aynı. Aynısı zaten. Orada bir tane daha çıktı kutusu.
Bay bir daha yapalım mı?
Şimdi o zaman arkadaşlar. Bu serinin devamı gelecek arkadaşlar. Bu ve bunun gibi videoları da istiyorsanız eğer kanalımıza abone olmayı unutmayın diyoruz.
Kanalımıza like, like atmayı da unutmayın. Bye bye.
Bay bay Arda.
Hoşça kal. Bye bye.
Bay bay. Hoşçakalın.
Bye bye.
Hadi bay bay.